Merhaba sevgili öğrenciler. Ünite 2'de cümlede anlam konusunu işleyeceğiz. Cümlede anlamla ilgili sınav soruları incelendiğinde göreceksiniz ki bazı konular ön plana çıkmaktadır. Bu konuları dersin işleyişi sırasında teker teker gözden geçireceğiz. Sevgili öğrenciler, cümlede anlamla ilgili öğreneceğimiz konu başlıklarına geçiş yapalım. Önce cümle nedir? Ondan söz edelim. Örneğin, öğreneceğiz sözcüğü tek başına bir cümledir. Çünkü yargı bildirmektedir. Cümleyi öğreneceğiz. Bu da bir cümledir ve birden fazla sözcükten oluşmuştur. Cümledeki sözcük sayısı anlatmak istediğimizle özdeş olarak değişebilir. Yine cümlede anlamı öğreneceğiz. Bu derste cümlede anlamı öğreneceğiz cümlelerinde anlatılmak istenilenle sözcük ya da bir başka deyişle öge sayısında değişiklikler olacaktır. Öyleyse cümle nedir? Cümle, sözcüklerin yan yana gelerek bir duyguyu, bir düşünceyi, bir isteği, bir işi, kısacası bir yargıyı tam olarak anlatabilir duruma gelmiş biçimine cümle denir. Az önce verdiğimiz örneklerde olduğu gibi cümlede öge sayısı anlatılmak istenilenle değişiklikler gösterir. Söylediklerimizi tekrar toparlayacak olursak, cümle en kısa tanımıyla yargı birimidir. Tam bir cümleden söz edebilmek için cümlenin yüklemi, yani mutlaka ve mutlaka yargısı olmalıdır. Cümlede anlamla ilgili KPSS'de çıkmış sorular incelendiğinde 5 önemli noktadan söz edebilmek mümkündür. Öyleyse cümlede anlamın oluşmasında etki eden bu 5 etken nelerdir? Birincisi, ekin cümleye kattığı anlam. İkincisi, sözcüğün cümleye kattığı anlam. Üçüncüsü, söz öbeğinin cümleye kattığı anlam. Dördüncüsü, noktalamanın cümleye kattığı anlam ve sonuncusu da vurgunun cümleye kattığı anlamdır. Bu konulara dikkat edersek ve bu söylediklerimizi, yani cümlede anlamın oluşmasında etki eden bu 5 maddeyi gözden geçirirsek cümlede anlam bizim için daha kolay hale gelecektir. Öncelikle ekin cümleye kattığı anlam.
Bakın, ekler eklendiği sözcüğe farklı anlam ilgileri katıyor. Örneğin C eki simitçi sözcüğüne geldiğinde simit bir nesnenin adı iken simitçi simit yapan ya da satan kişi anlamına gelmektedir. Ler çoğul eki birden fazla ev anlamı taşımaktadır. Öyleyse ekler sözcüğe anlam kattığı gibi cümleye de anlam katar. Şimdi bunları örneklerle görmeye çalışalım. Az önce ler ekinin eklendiği sözcüğe birden fazla olma anlamı kattığından söz etmiştik. Oysa pazarları balığa giderim cümlesindeki ler eki cümleye çokluk anlamının dışında genelleme anlamı katmıştır. Yine Ayşeler bize geliyor cümlesinde ler eki yapım eki görevi üstlenerek cümleye aile anlamı katmıştır. Aynı ek sürüngenler konusu işlendi cümlesinde cümleye kattığı anlam familyadır. Dir eki yani ek fiilin geniş zaman kip eki kullanıldığı cümleye farklı anlam ilgileri katabilmektedir. Örneğin annem eve gitmiştir cümlesinde dir ekinin cümleye kattığı anlam olasılık, annem eve gitmiştir ki beni evden aradı cümlesinde dir eki cümleye bu sefer kesinlik anlamını katmış. Miş eki yani duyulan geçmiş zaman kip eki kullanıldığı cümleye farklı anlam ilgileri katabilir. Örneğin Ali eve gitmiş cümlesinde miş eki eylemin sözden önce gerçekleştiğini ve sözü söyleyen kişinin eylemin yapılışına tanık olmadığı anlamını katar. Oysa akşam koltukta uyuyakalmışım cümlesinde miş eki cümleye sonradan fark etme, farkına varma anlamını katmıştır. Yine baksana ayakkabın yırtılmış cümlesinde miş eki cümleye bu sefer farkına varma ya da fark etme anlamını katmıştır. Eklerin cümleye anlam ilgisi kattığı gibi sözcükler de cümleye çeşitli anlam ilgileri katabilir.
Bakın şu cümlelere. Seni asla affetmeyeceğim cümlesinde asla sözcüğü cümleye kesinlik anlamı katarken, belki bizi arar kardeşiniz cümlesinde belki sözcüğü cümleye olasılık anlamı katmıştır. Ekmek almak için fırına gitti cümlesinde mek için yani ekle birlikte sözcük cümleye amaç ilgisi katarken, KPSS'yi kazandığınızı düşünelim cümlesinde düşünelim sözcüğü bu sefer cümleye varsayım anlamı katmıştır. Bu konuyu mutlaka tekrar etmelisiniz cümlesinde mutlaka sözcüğü de cümleye kesinlik anlamı katmıştır. Sözcüklerin cümleye anlam ilgisi kattığı gibi söz öbekleri de cümleye anlam ilgileri katmaktadır. Söz öbeğinin cümleye kattığı anlamı örneklerle görelim. Yahya Kemal'in o ünlü şiirinden alınan şu dizelere bir bakalım. Artık demir almak günü gelmişse zamandan diye başlayan dizede demir almak söz öbeği bir terim iken cümleye ayrılmak, uzaklaşmak anlamını katmıştır. Yine demir attım yalnızlığa diye başlayan dizede demir atmak söz öbeği de bir terimdir. Ama bu cümlede terim anlamından sıyrılarak cümleye hapsolmak, sınırlarının dışına çıkamamak anlamlarını katmıştır. Zavallı kadının eli böğründe kaldı cümlesinde eli böğründe kaldı söz öbeği bir deyimdir. Ve bu deyim cümleye çaresizlik anlamı katmıştır. Dün sabah Ankara'da adım adım seni aradım cümlesinde adım adım söz öbeği ikilemedir. Ama cümleye kattığı anlamdan söz edecek olursak adım adım söz öbeği cümleye abartma anlamı katmıştır. Vurgu da cümleye çeşitli anlam ilgileri katabilir. Yani vurgudan yararlanarak cümlenin anlamını bulmamız mümkündür. Bir cümlede asıl verilmek istenen yükleme en yakın sözcük veya söz öbeğiyle verilir. Eylem cümlelerinde vurgu yükleme en yakın ögededir. Bakalım nasıl olmuş onu görelim. Biz sizi sınava bu yıl hazırlayacağız cümlesinde bu yıl söz öbeği zarf tümleci yani vurgulanmış.
Bu yıl biz sizi sınava hazırlayacağız cümlesinde sizi sözcüğü yani cümle ögesi olarak belirtili nesne vurgulanmış. Bu yıl sizi sınava biz hazırlayacağız cümlesinde biz sözcüğü yani cümle ögesi olarak özne vurgulanmış. Bu yıl biz sizi sınava hazırlayacağız cümlesinde ise sınava sözcüğü ya da cümle ögesi olarak dolaylı tümleç vurgulanmıştır. İsim cümlelerinde ise vurgu yüklem üzerindedir. Yani isim cümlelerinde asıl anlatılmaya çalışılan vurgudur. Dershanenin en çalışkan öğrencisidir cümlesinde bütün sözcükler tamlama oluşturduğu için yüklem olmuştur. Unutmayacağımız bir şey var. Söz öbekleri, tamlamalar, ikilemeler parçalanmadan tek öge görevi üstlenir. Dershanenin en çalışkan öğrencisidir cümlesinde vurgu yüklem üzerindedir. Yine bu resim çok güzeldir cümlesinde güzeldir sözcüğü yüklemdir ve vurgu yüklemin üzerindedir. Sevgili öğrenciler, cümle vurgusunun temeli sözcük vurgusuna dayanır. Bunu unutmamanız gerekir. Çok heceli sözcüklerde genellikle son hece vurgulu söylenir. Buna da sözcük vurgusu adı verilir. Cümlede anlamın oluşmasında etki eden bir başka önemli husus da noktalamadır. Noktalama işaretleri cümleye çeşitli anlam ilgileri katar. Hatırlarsanız ilkokuldan beri söylene gelen bir cümle vardır. Oku, adam ol, baban gibi eşek olma. Cümle bu şekliyle anlatım bozukluğu içerir. Anlatım bozukluğu içermesinin nedeni bu cümledeki adam olacak ya da eşek olacak kim olduğunun net olmamasından kaynaklanır. Cümleyi şu şekle dönüştürürsek o zaman anlatım daha da netleşmiş olur. Oku adam ol, baban gibi eşek olma. Bu cümlede baba okumamış anlamı ortaya çıkmaktadır. Eğer sen de okumazsan sonuç pek de olumlu olmaz. Yani sen de baban gibi eşek olursun. Oysa cümleyi şu şekle getirirsek babayı kurtarmış oluruz. Oku adam ol baban gibi. Yani baba okumuş, adam olmuş. Eğer sen okumazsan eşek olursun anlamı var.
Şu cümleyi de yine noktalamanın vurguya kattığı anlamla farklılıklarını görmeye çalışalım. Bunu siz anlatın demiştiniz cümlesinde bunu siz anlatın demiştiniz şekline dönüştürürsek söyleyen kişinin bir başkasından alıntı yaptığı ortaya çıkar. Yine bunu siz anlatın demiştiniz de söyleyen kişinin sözünün sadece anlatın olduğu ortaya çıkar. Eğer cümlemizi bunu siz anlatın demiştiniz biçimine dönüştürürsek söyleyen kişinin alıntısının bunu siz anlatın şeklinde olduğu görülür. Yine noktalama işaretleri cümleye farklı anlam ilgileri katar. Örneğin inceltme imi ya da düzeltme imi dediğimiz işaretin kullanılmaması cümlede anlam farklılıklarını meydana getirir. Örneğin hala ve hala sözcüklerinde olduğu gibi. Örneğin kar ve kar sözcüklerinde olduğu gibi. Bu yüzden noktalama işaretlerine dikkat etmemiz gerekir. Bir başka işaret de kesme işareti. Kesme işareti genellikle cümlede karşımıza çıkış biçimi özel isimlerden sonra gelen çekim eklerini ayırmadır. Oysa şu cümlede kuru ayarlamadı hükümet dersek, eğer bu cümlede kesme işaretini kullanmazsak ayarlanmayan kuru olur. Oysa sözü edilen döviz alış satış miktarıdır. Cümlede anlamda bu 5 özellikten sonra artık anlam bakımından cümleleri teker teker incelemeye geçebiliriz. Anlam bakımından cümleler öncelikle ikiye ayrılır. Bunlardan birincisi olumlu cümledir. Olumlu cümlenin özelliği yargının gerçekleştiğini ya da gerçekleşebileceğini bildiren cümlelerdir. Bakın örneklerimize. Kardeşim sınava iyi hazırlandı. Yargı gerçekleşmiş. Oğlum bu yıl okulunu bitirecek. Yargı gerçekleşebilir. Arkadaşlarla az önce senden söz ettik. Yargı yine gerçekleşmiştir. Konunun bu bölümü biraz sonra tamamlanacak. Yargı gerçekleşebilir niteliktedir.
Olumsuz cümlelerde ise özellik yargının gerçekleşmediğini ya da gerçekleşemeyeceğini bildiren cümleler olmasıdır. Tekrar ediyorum. Olumsuz cümlenin özelliği yargının gerçekleşmediğini ya da gerçekleşemeyeceğini bildirmesinden kaynaklanır. Kardeşim sınava iyi hazırlanmadı cümlesinde M eki cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır. Oğlum bu yıl okulunu bitiremeyebilir cümlesinde yine M eki cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır. Yani bu iki cümlede de yargının gerçekleşmediği anlamı ya da gerçekleşmeyeceği anlamından söz etmek mümkündür. Arkadaşlarla az önce senden söz etmemiştik biçimine düşündüğümüzde M eki yine cümleye olumsuzluk anlamı katarken konunun bu bölümünü biraz sonra tamamlanamaz ifadesinde de M eki yine olumsuzluk anlamı katmıştır. Olumsuzluk anlamı katan bir başka ek de siz ekidir. Siz de parasızmışsınız cümlesinde siz eki cümleye olumsuzluk anlamı katarken Niyazi Bey ofisine gelmiş değil cümlesinde değil sözcüğü de cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır. Bir başka olumsuzluk anlamı katan sözcük de yoktur. Sergül'ün de parası yokmuş cümlesinde yok sözcüğü cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır. Olumsuz cümleler m, siz ekleriyle değil yok sözcüklerinin yer aldığı cümleler olarak kabul edilir. Şimdi biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümlelerden söz edelim. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler olumsuzluk eki ya da sözcüğü almadığı halde anlam bakımından olumsuzluk içeren cümlelerdir. Örneklerle görmeye çalışalım bu cümlelerin özelliklerini. Güya bize börek yapacaktı cümlesinde güya sözcüğü cümleye olumsuzluk anlamı katmış. Yine sözde bize hediye alacaktı cümlesinde sözde sözcüğü cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır. Bir başka sözde ne kızı verdi ne dünürü küstürdü de. Ne ne bağlacı cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır. Yani bu cümlelerde m, siz ekleriyle değil ve yok sözcükleri kullanılmadığı halde cümleler olumsuz anlam taşımaktadır. Sevgili öğrenciler, özellikle NN bağlacıyla kurulan cümlelerin yüklemlerinin olumlu olmak zorunda olduğunu unutmayınız. Eğer olumsuz yüklem kullanılmışsa bu anlatım bozukluğu oluşturur.